Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Güne yine büyük bir koliyle başlıyorum. Otogardan geliyorum arkadaşlar. Canlı mezatta satın aldığım ve de birkaç tane bana hediye gelen kuşlar var. Size yine onları tanıtacağım. Şöyle. Şimdi Murat kardeşim, benim çocukluk arkadaşım Murat Baş. Namı değer Şarapçı Murat. Böyle bir koli yapmış. O da içine hediye attı bu kolinin. Gönderen de o zaten. Ona videoya başlamadan önce teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dostluğumuz baki. Sevenlerimizi biz daha çok seviyoruz. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş kolyeyi açalım. Ondan sonra kim ne gönderdi, biz ne aldık, onları size tanıtalım. Öyle bir koli yapmış ki. Sanki altın gönderdi Murat. Ama arkadaşlar canlı mezattan bir tane baska aldım. Onu çok merak ediyorum. Ben şu videoyu durdurup şu kartonu açtıktan sonra devam edeceğim. Yoksa çok kötü bir video olacak. Evet. Şükür kasamızın kapısını açabildik. Kolye baksana ya. Yemin ederim öyle özenle yapılmış ki yani. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş kuşlarımızı tanıtarak Murat Baş'tan başlayalım. Namı değer şarapçı kardeşimden. Şöyle bir tane erkek gönderdi. Erkek. Toplu kafa, beyaz toplu arkadaşlar. Ama gerçekten yani demişti bana. Resimden daha güzel demişti. Evet, gerçekten kuş resimden çok çok daha güzel. Teşekkür ederim. Ele de alıştırmış muhabbet kuşu gibi. Oğlum dursana şurada. Allah Allah. Dur bakayım şurada kız. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, gerçekten kuş güzel. Tebrik ederim. Kötü kuş göndermemiş. Evet. Murat'la devam ediyoruz. Şöyle bir tane erkek daha göndermiş. Bu kuşu ben video attığında beğenmemiştim. Yüzüne de söyledim zaten. O kuşu bana gönderme diye. Ama bu da fena değilmiş yani. Sazlı ama tabii ilk gösterdiğim kadar güzel olmasa da yine de fena kuş değil yani. Çalışılır. Biz de bu arada mavici olduk. Ondan sonra Murat kardeşimden bir tane daha mavi gelmişti, dişi. Onu da videoda görmüştük. Kafa yapısı çok güzel.
Yani damızlık olacak bir dişi, sadece kuşun kesmesi sıkıntılı. Yani buna güzel bir kesmeli çalışan bir kuş vurursak bu kuş çalışır. Ama dediğim gibi en çok bu maviyi beğendim. Bu erkeğin de boyu posu güzel. Ama bu favorim oldu Murat'ın gönderdiği kuşlarda. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim saygıdeğer şampiyonumuz Umut Keten'e. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta Çorlu tarafında bir yarışma olmuştu. Nürnberg sabuni birincisi Umut Keten kardeşim olmuştu. Videosunu da yapmıştık. Allah razı olsun, o da bize yani şu kuşu satsa gerçekten 3000'e 4000'e okutur yani. Ama kardeşim sağ olsun bize layık görüp bu kuşu bize hediye etti. Allah işini gücünü rast getirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırık bir çikolata. Arkadaşlar bu kırık kuşlarını bilmeyenler var. Baskı kırıklarını. Hani bunlar normal baska gibi değil de biraz daha kafaları toplu, minyon bir kuş oluyorlar. Şimdi bu kuşlarda fazla saz söz aramıyoruz. Şöyle karanlığa düşüyor. Fazla saz söz aramıyoruz. Kesmesini oturttursun, kafa yapısı, gaga yapısı, göz yapısı olduğu zaman bizi tabii ki mesediyor. Bu kuş oturtturmuş kendini. Bu kuşun sadece bir hatası arka kesmesinin biraz akıntılı olması. Ama yani ağız yapısı, mağaz yapısı mükemmel kuş. Tamam, seni beğendim Pikachu. Seni değerlendireceğim. Ama Murat'a geri de postalayabilirim seni ona göre. Murat'a şimdiden buradan söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, Umut Keten kardeşim onun dişisini de gönderdi. Normalde ilk bu dişiyi gönderecekti. Ondan sonra dedik abi takım mı göndereyim dedi. Anam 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 anam. Vallahi giderler. Umut Keten'e doğru giderler. Sonra dedi ki ben sana takım göndereyim dedi. Erkeği de gönderdi. Umut'un kendi yavruları bunlar. Kendi çalışma kuşları. İnşallah bunların eşini bozmayacağım. İkisinden yavru almayı deneyeceğiz. Evet. Şöyle bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben geçen gün Otokar Güvercin Evi'nden canlı yayınlarını izlerken bir tane kuş beni mesetti. Kırık baska pal.
Bir takım da portakal tip. Onu da Umut yüzüne aldık. İhale bende kaldı. Normalde tip mip almam ben ama Umut orada bir oyun oynadı bize. İhaleyi bize yıktı. Biz de sözümüzden geri dönemedik. Kuşları almak zorunda kaldık. Ama yine de telafi etti hatasını. Böyle bir takım kırık baska gönderince bir şey diyemedim. Ama Umut Keten 50 TL borcum var. Bunu asla unutma. O parayı senden alacağım. Şimdi arkadaşlar portakal tiplerimizden başlayalım. Bunları ben ihaleden aldım. Kuşlar 200 TL'ye aldım arkadaşlar. Bu kuşları normalde bundan 5-6 sene önce 1,5 milyara alamazdınız takım halinde. Tip besleyenler bilir. Çünkü kuşların renk tonu çok güzel. Bir de giydirmeli yani. Bir de bak minyon tipli. Yani tek korktuğum şey kuşların boyunun büyük olmasıydı. Ama gerçekten kamerada göründüğü gibi değil. Minyon tipli kuşlar. Erkeğini de göstereyim. Arkadaşlar erkeği daha çok hoşuma gitmişti. Ve gerçekten erkeği daha güzel. Neyse bir takım tipimiz oldu. Bir tane de kırmızımız vardı. Ona da bir erkek ayarladım. İki takım tipimiz olmuş oluyor. Şimdi gelelim efsaneye. Benim canlı mezattan 300 TL'ye satın aldığım kuş. Arkadaşlar. Bu kuş canlıya çıktı. Çıkar çıkmaz elim hemen 300 TL yazdı. Normalde görmediğim kuş hayatta para vurmam. Ama bu kuş niyeyse böyle benim o an şeyimi okşadı. 300 TL yazı verdim ve de satın aldık. Allah razı olsun arkadaşlar da bize tabii ki destek oldu. Normalde Otogar Güvercin evi sahibi Gökhan bu kuşu 400 TL'ye kendi aldığını söyledi bana. Ben inanıyorum samimiyetine. Çünkü eski arkadaşımız. Biz de tamam dedik. Biz 300 verdik. Oluyorsa olsun, olmuyorsa canın sağ olsun dedik. O da senin canın sağ olsun dedi. Bu kuşu bize gönderdi. Evet arkadaşlar, bugün de gelen kuşlarımız bunlar. Kötü kuşlar gelmedi. Allah var. Yani dediğim gibi hepsinden Allah razı olsun. Bizi sevip sayıyorlar. Biz de onları sevip sayıyoruz dediğimiz gibi. Bu şekilde de video çekmiş oluyoruz. Şu kuşu tekrar yakından çekiyorum. Arkadaşlar videoda şey gözüküyor. Ama pimpon kafalı. Ama bu kuş da güzel. Bak arkadaşlar. Şarapçı Murat'ın gönderdiği bu erkek de güzel. Bak Umut Keten. İstese satabilirdi bu kuşu. İyi fiyatlara da satabilirdi. Bu arada Umut Keten'in toramanı çalmışlardı. Anadolu çoban köpeğini.
Sürüklemişler hayvanı. Çalarken tasmasını filan kopartmışlar. Kocaman köpeğe nasıl bir cesaretse. Allah'tan Davutpaşa metrosunda Umut'un hanımı bizim gelin Gülşah köpeğe görüyor ve de köpeği alıyorlar. Buradan gözün aydın diyeyim kardeşim. Biz her şeyin en iyine layığız. Biz dostuz. Bizim bizden başka da dostumuz yok. Dişi, dişi. Seni bakalım, seni bir yere vuracağız. Senin bu eşini de bozacağım. Seni bir erkeğe vuracağız. Şimdi bizim kuşlarla bunları birleştirme zamanı geldi. Dur. Kapıyı açacaklar diye korkuyorum yemin ederim. Hadi. Ne? Onu eş mi almış? Yok. Hadi bakalım. Normalde bunlar kümesten geldikleri için böyle direkt sokuyorum. Kümes kuşu oldukları için. Yoksa yapmazdım. Mesela geçen gelen kuşları nereye koyduğumu göstereceğim size. Yemeği suyu burada. Benden başka bir şey istemeyin. Bugünlük benden bu kadar. Dün de erken geç kalktım. Buradaki yumurta çıkmış mı? Ya Arap sen şuradan çık, baskaları bozacaksın ha. Çık oradan. Evet. Benim kendi dişim bu arkadaşlar. <clears throat> Döneklerimiz yumurtlamadı. Tip. Benim kendi erkeğim. Aa, bu benim kendi dişim değil. Benim dişiye ne kadar çok benziyor. Benim dişi buradaymış. Bugün kuşlara <clears throat> ilaç girdim arkadaşlar. Yurt dışı ilaç var. Facebook'ta ekleyebilirsiniz. Gerçekten derdinize derman olur. Benim Eray kardeşim. Aha, onu da ekleyip onlar ilaç tedarik edebilirsiniz. Bana bir tane ilaç gönderdi. <coughs> O ilacı da şimdi size göstereyim. Gerçekten kullanan dostlarımız var. Birebirmiş. Kırılan kuşlara vebadan, ekoliden önce girerseniz kuşlarınıza faydalı olur. Bak ilaç bu arkadaşlar. Yurt dışı ilaç yazdığınız zaman Facebook'tan Eray'a ulaşabilirsiniz. Gerekirse benim de selamımı söyleyin. <clears throat> Size yardımcı olacaktır. Birebirmiş yani. Bilginiz olsun. Bu Bella'nın rahmetlinin kümesini de ben boş durmasın istedim. Şöyle yuvalıklar yaptım arkadaşlar. Bir takım kuşları buraya koydum. Yemleri bitmiş.
Gördüğünüz kadar. Burayı daha temiz yapıp buraya iyi kuşlardan bir takım atacağım. Zaten arkadaşlar şeyler, şu çatının üstündeki ne derler ona? On dilin değil de demirden saclar var. Onlardan gelecek inşallah. Yavaş yavaş burayı yapmamız lazım. Hem kuşlar için hem çatının korunması için gerekiyordu arkadaşlar. İnşallah onu da bir an önce yapacağım. Şu anda tek sorunum o. Videomuza da böyle son veriyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada dün kapatmadan bir tane Emre Bey'e kuş hediye etmiştik, dolapçı. Dün bilinmeyen bir numara aradı beni Sinop'tan. Benim Emre'ye verdiğim dolapçı yakalanmış. Bana getirdiler. Şimdi onun da tedavisini yapacağım. O da biraz rahatsız gibi. Ona da bir ilaç gireceğim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek dileğiyle.